Evet, what's up YouTube? İlker İlker was in business now, he go to the home. Ya, nasıl İngilizcemi geliştirmiş miyim? Ya şu anda saat yirmi üç yirmi iki ya. İşten çıktım. Dondurmacıdan. Dondurmacı çalışmak hmm, ah, bayağıdır böyle bir şeyler yüklemiyordum. Bu da böyle bir anı mahiyetinde yüklüyorum. Sabah saat uyandım yedi buçuk falandı galiba. Şu an gördüğünüz saat <laughs> on bir buçuk akşam. Gördüğünüz üzere akşam. Eve doğru gidiyorum. Sabah saat dokuzda mesaiye başladım. Bugün çıktığımda galiba saat üçtü. Bu da çok garip teknoloji var mesela. Bu şu var. Bilmiyorum, bastım. Şimdi şu yani dönmesi lazım şeye. Yeşil ama bir şey olmadı. Anlamadım teknoloji. Bir dakikanın dolmasını bekliyordum. Bir dakika doldu. Bakın şurada iş yerim var. Sabahki otel orada. Dondurmacı şurada kalıyor. Evde şurada kalıyor. Ya bana hala yanmadı. Ha, yağına yandım. Gidiyorum. Yarın bisiklete geleceğim ya. Akşam bisiklet sürmek zevkli oluyor. Şurada araba var. Şurada. Orası da Türk. Ee, iflahım sikildi. Evet. Bunu söyleyecektim. Sabahtan beri bunu söylemeye yer arıyordum ama. Çünkü yani oğlum ben yani bir haftadır ve hepimiz böyleyiz. Bir haftadır sadece ikinci iş arıyoruz. Hiçbir şey yok. İş bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız, nasıl geçineceğiz? Bunu çok kafaya takıyorduk. Bugün trainingim bitti. Allah'a şükür. Artık yarın tip almaya başlayacağım. Sağ olsun çok tatlı adamlar mı bilmiyorum. Göreceğiz. Bana bir kıyak geçiyor gibiler. Mesela şöyle oluyor. Saat mesela oldu ya. Milleti yolluyorlar. Ama İlker sen kal. Tamam abi. Ben ilk başta sandım ki ulan dedim. Ben niye kalıyorum? Millet gidiyor. Bir de saat on birde kapanıyor dükkan. on ile on bir arası da gene yoğun oluyor. İnsanlar dışarıda çünkü. Yazlık yer. Şu anda bile şu anda bayağı azlar. Ama yine varlar. Şu anda genelde bardalar. Kafe, kafelerde oturuyorlar. Barlarda oturuyorlar. Gay bar mesela ağzına kadar doluydu az önce. Millet eğleniyordu. Dedim ki alemin aynısı ben miyim? İçimden bunu düşünüyordum. Sonra fark ettim ki daha söylediler zaten bana bunu sonradan. Ben de <laughs> fark ettim şimdi. Saat ondan sonra müşteri gelecek, tip geliyor. Ve bu tip daha az kişi arasında bölüşülecek. Yani bu ben ve Mehmet Ali abi. Sait abi kendi alıyor mu bilmiyorum yani. İki, bilemedim üç kişi arasında bölüşecek. Bu da şu demek olacak. Benim ee, maaşım daha da yüksek olacak. Yani Bu. Evet. Şu anda güzel. Bayağı Allah'a şükürler <coughs> olsun iyiyim. Ki halim hatırım yerinde. İkinci işi de buldum. Oturtturdum düzenimi. Allah'ım şükürler olsun çok rahatladım. Vallahi çok rahatladım ya. O kadar gergindim ki son birkaç gündür. Bu iş var mı? Yok mu? Ne yapacağız? Para yok. Yani var da harcamalık yok. Ev sahibime çok mahcubum. Aşırı mahcubum ev sahibime ya. Adam bugün bana dedi ki param var mı? Paran yoksa pazartesi sana bir şeyler alayım dedi. Abi dedim ağlatacak bu adam beni. Vallahi ağlatacak. Şimdi mesela eve gidiyorum ya. Masanın üstünde kesin böyle yemelik bir şey bırakmıştır ya. Tony'm ya. Çok tatlı adam ya. Bugün şey anlatacağım işte. Sait abileri anlatır. E, dondurmacıları. Şey diyor oğlum o adam gay olmam ihtimali yok falan diyorlar. Bana da bir tık öyle geliyor ama değil de yani onu biliyorum, tamam mı? Çok garip. Mesela gece kapısı açık uyuyor. Oğlum ilk gün geldiğimde bile kapısını kapatmadı adam. Yani biraz geril bir adam. Yani evine Türkiye'den bir tane itin serserinin teki gelmiş. Bir düşün. Bu adam beni yer mi? Öldürür mü? Tamam hani ben bir şey geçtim. Taramadan geçtim. Koskoca U S A dedi ki okey sen safe'sin dedi. Bu arada harbiden bazı kelimelerin Türkçesini unutmaya başladım. Karıştı yani bende. Gramer çok karıştı. Şu anda oturdum. Çünkü birazdan videoyu kapatıp şu şurada Titos'un internetine <laughs> bağlanıp videoyu yükleyeceğim. Çünkü benim yaklaşık bir gigabyte internetim kaldı. Milletin sınırsız, benim bir gigabyte. Bir kaçak şömi yüzünden ya. Hep kaçak şömi yüzünden vallahi. iPhone alacağım bir ara da bakalım ya. Okey, beş dakika olmuş. Kısa bir özet. Sabah yedi akşam on bir çalışıyorum. Biraz rahatladım. Karnım aç. Yemek işini halletmem lazım. O yüzden ilk wage'imi almam lazım. Onun için de bir haftam daha var. Yarın oteldeyim. iki gün, üç gün çalışacağım otelde. Üç gün sonra off günüm var. Ee, dondurmacıda her gün saat yediden kapanışa kadar. <coughs> Yani yedi on bir. E, ODTÜ'yü özledim. Keşke diyorum ki her şeyi bırakıp şu anda Merson'da yatıp bir iki haftaya da yaz okuluna ODTÜ'ye dönüp yazın orada da ya Kaan'la Berkay'ın evinde ya da Ege'nin evinde kalıp yurtta da kalmayıp şöyle bir taşşaklı aga muhabbeti, aga hayatı yaşayıp kafamı dinleyebilir miydim? Çok iyi olurdu ya. İngilizceyle fiziği alırdım. Fizik iki var ya, B B falan verirdim. Kollarım her şeyim eridi ya. Çok çok saldım. Her şeyi çok saldım. Fiziği B B verirdim. İngilizceyi B B verirdim.
Falan, falan filan zaten biliyorsunuz daha çok benim hayat hikayelerimi. Açık havuz olurdu. Açık havuzda yüzerdim. Çok eğlenceli oluyor. Sonra falan filan biliyorsunuz. Kim geliyor başka? Gelmiyor işte. Bizim arka bahçe gibi olurdu. Onların hepsi geliyor. Yaz okuluna sadece ben gitmiyorum. Arka bahçe gibi de biraz dağılır. Bilmem bu o ekip mi onu da bilmiyorum da. Onu zaten oturmadım. Neyse bunun yeri konuşma yeri de burası değil. Tost handmade vodka yapıyorlarmış. Her neyse. Evet, Türkiye özledim. Türkiye sallamayacağım. Türkiye'yi harbiden özledim ya. O ODTÜ'yü özledim. İnsanlar özlüyor. Arkadaşlarım falan özledim ya. Yani yurdu özledim mesela. Yurt ortamı. Yani çok çok e, özledim ya. İyi çocuklar. Hepsi iyi çocuklar. Ankara'da insanlarla karşılaştım. İnşallah burada da karşılaşırım. Öyle. Video kapatıyorum. yedi dakika yeter de artar bile bence. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. See ya.